En büyük Cimbom.
Icardi. Icardi. Berabere biter diyorum. Galatasaray 2-1 yener.
Korkmuyoruz abi. Hepsi çıksın.
Sparta! Sparta! Sparta!
Will regret. I love it when you play too hard to get.
Evet arkadaşlar, herkese Prag'dan, herkese Çek Cumhuriyeti'nin başkentinden, Avrupa'nın gözbebeğinden kucak dolusu selamlar. Neden buradayız? Bugün Galatasaray Sparta Prag maçına geldik. Rövanş maçı. İlk maç 3-2 kazandık. Çok şükür evimizde zar zor. İkinci maç çok zor olacak. Çok önemli bir maç. Kazandık mı devam. Son 16'ya kalıyoruz. Zor bir maç olacak. Bilet sağ olsun Tarkan abim ayarladı yine, Tarkan Serbest. Yani onun sayesinde yine gelebildik. Yoksa gelmiştim ama bilet yoktu. Biletsiz maça girme videosu çekeceğim diye Tarkan Serbest'e buradan çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah seneye seni de Şampiyonlar Ligi'nde görürüz. Avrupa Ligi'nde görürüz. Milli takımda yine görürüz seni. Göztepe inşallah şampiyon olur, çıkarsın. David Pavelka'ya da, Sparta Prag'ın kaptanına çok çok teşekkür ediyorum. David Pavelka, thank you my friend. I'm very happy to be here, but today Galatasaray win. Daha fazla konuşmadan hemen bir şehir merkezinde dolaşalım, yemek yiyelim. Sonra buluşma yerine gideceğiz, taraftarlarla buluşacağız. O yüzden here we go. Arkadaşlar şu an John Lennon Wall'dayız. Gördüğünüz gibi. John Lennon kimdir? John Lennon eski bir müzisyendi. Birçoğunuz bilir, Beatles'ın kurucusu, rock grubu Liverpool'dan, İngiltere'den onun kurucusu. Ama eskiden burası ağlama duvarıymış. Yani burada insanlar sıkıntıları olunca gelip ağlıyorlarmış. 1980'de öldükten sonra onun şerefine bu duvarı yapmışlar. Bu duvarı armağan etmişler. Öyle. Şimdi ağlamaya gidelim <laughs> orada. Bilet yok diye biz de ağlayalım diyeceğim ama bilet var arkadaşlar. Sakin. Bilet var, hallettik.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada işte John Lennon Wall. Burada istediğinizi yazabiliyorsunuz. Yani dediğim gibi Beatles'ın kurucusu, aktivist, Freedom, Lennon Wall, Enerji.
Anıl.
Nereden geliyorsun?
Almanya, Nürnberg.
Almanya Nürnberg. Bugün maç tahminin ne?
Rahat alırız 2-0.
Prag çok tehlikeli bir takım aslında maçı.
Biz daha tehlikeliyiz.
Biz daha tehlikeli.
Yalçın Pala ben, İstanbul'dan geliyorum.
Dinçer Durmaz, İstanbul'dan geliyor.
1-3, yani Galatasaray'ın 3-1 alacağını düşünüyorum. Ve yürekten inanıyorum.
İki tane Barış Alper atar, bir tane Icardi atar.
Buradan Fenerbahçe taraftarınıza bir sözünüz var mı?
Çalışsınlar, onların da olur.
Evet arkadaşlar, şu an Karlsbrücke'deyiz. Yani tarihi bir köprü. Dünyanın en eski köprülerinden bir tanesi. Gördüğünüz gibi insanlar kaynıyor burada. Yani muhteşem bir manzara. Mimarıyla çok meşhur olan Çek Cumhuriyeti, Prag gördüğünüz gibi. Yani şu kiliseleri falan görüyorsunuz, muhteşem. Yani görüyorsunuz şu kiliseleri, mimarıyla çok meşhur Prag. Yani çok güzel bir şehir. Arkadaşlar eskiden burası Çekoslovakya olarak geçiyordu. Yani Çek Cumhuriyeti ve Slovakya ve belirli bir tarihte Ukrayna 3 ülkede bir ülkeydi zamanında. Yani çok eskiden başkenti de burasıydı, Prag'tı. Ama bazı sıkıntılar yüzünden zamanında Sovyet Union Birliği yüzünden Sovyetler Birliği ayrıldığında o yüzden bu Çek Cumhuriyeti ve Slovakya'da anlaşamadı, ayrıldı. Yani bir kurşun bile sıkılmadan bu iki ülke ayrıldı, hiç sıkıntısız, problemsiz. Bayrağa gelince Çek Cumhuriyeti eski Çekoslovakya bayrağını halen devam kullanıyor. Yani değiştirmediler. Slovakya bayrağını değiştirdi ama Çek Cumhuriyeti halen devam kullanıyor Çekoslovakya bayrağını. Yani bunu da size bir iletmiş olayım. Yani öyle <laughs> devam gidelim, rezil oldum. Kako nema ništa bre. Bu ne lan? Masaj yeri. Neyse U dönüş alıp masaja gidelim biz. Şaka şaka. Of işte Galatasaray. Mauro Icardi, Aktürkoğlu ve Boey.
Özkan, Cengiz, Serhat, Bilgehan.
Nereden geliyorsunuz abi?
İstanbul.
Biz zaten tribündeniz yani, abilerimiz işte Özkan abi, Cengiz abi.
İnşallah maçı güzel oynayıp alacağız. 3-1 veya 4-1 kazanırız. Ben de 2-1 diyorum kardeşim.
Mustafa, Mr. Fast.
Maç tahmini ne bugün abi?
Abi 2-1 alacağız.
Golleri kimlerden bekliyor?
Icardi, Kerem Aktürkoğlu.
Turu geçer miyiz?
O kesin abi ya, yok.
Evimizde çok zorlandık ama.
Evimizde zorlandık ama Galatasaray deplasman takımı. Bunu da biliyoruz. Bakacağız.
Yani Bir Kopenhagen faciası olmaz diyor.
İnşallah. Yok. Yok. Takım çok güçlü. Oynayacağımız takım. Ama yine de abi yok ya, aslan yapmaz onu. Kükreyecek. En büyük cimbom.
Gördüğünüz gibi mükemmel. Yani böyle mimarıyla meşhur olan Prag, Avrupa'nın bel kemiği. O nasıl bir laf? Bel kemiği. Atkılar satılıyor. Geçiriyor adam herkese burada tabi. Klasik Türk. Gördüğünüz gibi.
3-2 bizde. 3-2 bizde.
1-1.
Ama atacak Galatasaray.
Kim? Karşımızda Atakan abi. Merhaba abi. Nereden geldin?
Merhaba. İstanbul'dan geldim.
Maç için mi geldin ekstra?
Evet, maç için geldik.
Maç tahminin ne bugün?
Galatasaray 2-1 yener.
Kimden gol bekliyorsun?
Icardi ve Kerem'den.
Bilal.
Bilal Hancı. Videolarınızı seve seve izliyoruz abi. Maç tahminin ne bugün?
Ya tabii ki de bir Galatasaray'ın bir Türk takımı olarak tur geçmesi temenni ediyorum. Berabere biter diyorum. Burada berabere biter ve Galatasaray turu alır diyorum.
Kimlerden gol bekliyorsun Galatasaray'dan?
Kerem atabilir.
Kerem. Bu sene kim şampiyon olur? Bir Trabzonlu olarak kimin olmasını istersin?
Vallahi bilmiyorum. Vallahi bilmiyorum yani.
Kimin olmasını istersin?
Bir isteğim yok ama bilmiyorum yani.
Nereden geliyorsun?
İstanbul.
İstanbul. Maç tahminin ne bugün?
Maç tahminim Galatasaray yani ilk maçta biraz şanslıydı. Ama bu sefer şansa bırakmayacak. 2-1 alır diye düşünüyorum.
Kimden gol bekliyorsun?
Icardi. İkisini de Icardi atar.
Icardi. Hello bro, what's your name?
Will. Harry. I'm Bill.
Where are you from?
England.
England. What do you think about the match today?
It's gonna be a good game. Interesting. I think Galatasaray are gonna roll over. Yeah, I think the same as well. Galatasaray big win. 3-1. 3-1 Galatasaray, yeah?
3-1. And which team you support in England?
Manchester City.
City.
Liverpool.
Liverpool.
Sunderland.
Sunderland. Oh.
Okan.
Nereden geliyorsunuz?
Avusturya.
Maç tahmininiz ne bugün?
2-1 Galatasaray. Bence 1-1.
1-1. Kimden gol bekliyorsunuz?
Kerem Aktürkoğlu bir de Icardi.
Maç bileti var mı?
Yok.
Yani biletsiz geldiniz. Helal olsun. Çeklerin ünlü bir pastası, yani tatlısını yiyeceğiz, deneyeceğiz. Bakalım bir böyle bir şey. Thank you.
Ataberk.
Merhaba Muhammed. Ben Sait.
3-1 diyorum ben. Galatasaray alır.
Ben Sparta'nın ilk dakikalarda gol bulup 2-1 maçı kapatacağını tahmin ediyorum.
Ben de maçın son 80. dakikalarından sonra gol olacağını düşünüyorum. Galatasaray alır diyorum.
Galatasaray, sen Galatasaray alır diyorsun, Fenerli, sen de Prag alır diyorsun. Formalar giymişsiniz, yani tehlikeli değil mi burada?
Vallahi sıkıntı yok yani. Hepimiz Türk'üz yani.
Çok küfür var ya.
<laughs> Küfür var.
Çok küfür.
Ben de onu anlamadım.
Maç tahminin ne bugün?
Maç tahminim 1-0 olsun bizim olsun.
Kimden bekliyorsun golü?
Icardi.
Icardi. O ters köşe yaptın.
<laughs> Önce Zaha diyecektim ama.
Yani alır mıyız Prag'a karşı? Zor deplasman. Evimizde zorlandık.
Alırız ya, alırız. Alırız, alırız.
Alır mıyız? Bir sonraki tur Liverpool çıksa ya da Leverkusen.
Alırız inşallah. Olur.
O da mı olur? Kim çıkmasını istersin?
Korkmuyoruz abi. Korkmuyoruz abi. Hepsi çıksın.
Çok sıkı bir önlem var burada. Gördüğünüz gibi.
Evet arkadaşlar, şu an stada doğru yürüyoruz. Yani en öndeyiz yine. Bir gün bıçağı yiyeceğiz ama ne zaman sıkıntı çıkarıyor polisler. Yani gördüğünüz gibi Sebo Reis, Sucu Reis hepsi burada. İstanbul, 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 İstanbul. Yani güzel bir ortam ama maalesef Ultra Aslan Avrupa'nın eksikliği çok hissediliyor. Yani onlar direkt stadyuma yollamışlar. Muhteşem bir ortam. İstanbul. Gördüğünüz gibi arkadaşlar muhteşem bir manzara. İnanılmaz. Stada doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi. Stada geldik şimdi. Epet Arena. Sparta Prag'ın stadyumu.
2-1 Galatasaray. 3-0.
3-0.
2-0. İkisi de Icardi.
Bize bilet ayarlayan reis nerede? Pavrenka. Pavrenka neredesin reis? Panak, Vitik. Yok reis futbolu bırakmış.
My name is Robert.
What's your name?
My name is Simon.
What do you think about the match today?
Yeah, I hope that we will win. We have a pretty good team and the performance last week was good, I think. So I think that we will win.
And your score prediction?
3-1.
3-1.
Yep.
What do you think?
I'm fan of referee. So.
Look, where are you from?
Lucas, I'm Lucas. I'm from Czech Republic.
Oh, Czech Republic. Okay, what do you think about the match today? Your score prediction?
It's gonna be very tough. It's definitely tough because Galatasaray, your team is on the high level, but we're gonna fight, and I think <laughs> we will win today, 3-1.
Okay. 3-1.
Yeah.
Who will score goal? Kucha.
Asger Sørensen, mate, because I put on him a lot of money. My house.
<laughs> Okay, last question.
<laughs> That's why I'm here, you know.
Which Turkish clubs you know and which one is the best, you think?
Definitely Galatasaray, you know, it's first team in the Champions League 30 years ago, which I've been there with my father.
Yeah, they play there, yeah.
Yeah. We won 3-1.
Yeah.
Gheorghe Hagi scored.
Hagi, the Romanian king.
Yeah, Horst Siegel. And we've been there. It was first. Pavel Nedved scored. Definitely, yeah.
Pavel Nedved plays Sparta Prague.
Yeah.
Oh, legend.
Yeah, he's like Milan Baroš.
But Milan Baroš,
He's a legend, but he's quite prick for us, you know, because he's from Ostrava, he's not Czech, so that's why.
Galatasaray legend. Yeah. Ah, okay. And Ujfalusi,
Ujfalusi is, no, he's same prick as them.
also Gala legend. Same. Okay. Evet arkadaşlar, stadyuma girdik.
Muhteşem bir manzara. Yağmurlu, çok kötü. Galatasaraylı futbolcular ısınmaya çıkıyor. Fuck you Gala diye bağırıyor. Ve Praglı futbolcular da ısınmaya girdi. Muhteşem bir taraftar. Sparta Prag'ın taraftarı. Muhteşem.
2-1.
2-1 mi?
2-1 alacağız maçı ya.
Muhteşem bir ortam, muhteşem. Czech Lion is hungry for Turkish meat. Yani ne demek istiyor? Çek aslan Türk etini yemek istiyor gibi bir şey. Aç diyor yani. Türk etini aç. Evet, futbolcular giriyor şimdi. Manuel Icardi. Aslan çağırdı bunlar da. Çek aslan Türk etini aç diyor resmen. Yani çok giderli bir söz. Ve maç başladı. Prag attı. Burada olaylar var. Şaka gibi. 9. dakikada 1-0'ı yedik. İnanılmaz. Haydi be, güzel bir ortam.
Attı, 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 gol! Gol be! Gol be! Abdülkerim adamsın. Susturdu. Tüm stadı susturdu. Tüm stat sustu. Tüm stat sustu. Kralsın be! Attı, attı. Ses yapamıyorum burada. Şişeye otururlar. Attı 1-1, 1-1. 1-1 Abdülkerim. Dakika 16. 1-1 attık. Muhteşem. Offside, off. Haydi be, offside be. Televizyondan mı baksan? Oğlum maç zaten şurada, televizyondan niye bakıyorsun? Oturun lan yerinize. Oturun. Offside. Bitirdi. İlk de kötü tanıştık, tartıştık. Ama kral adam bana su almış. Thank you bro. Mazdrovya. Adamın kardeşi futbolcu. Yedek kulübesinde oturuyormuş. Profesyonel futbolcu diyorum. Bu da profesyonel içkici. Gördüğünüz gibi iki tane bira var. İki tane. Ve arkadaşlar ilk yarı bitiyor. İlk yarı Sparta Prag 1, Galatasaray 1. Evet arkadaşlar, ikinci yarı başladı. Haydi be Cimbom, haydi be. Arkadaşlar şu adamla da şu an konuştum. Yani kendi geldi benimle konuştu. Kendisi scoutmuş. Bana Hamza Akman'ı falan soruyor. Reis ben nereden bileyim? Ale ale ale. Sparta Praha. <laughs> Ale ale.
Talk one.
Tot one. Tot. Yeah. <laughs>
With Copenhagen.
Yeah. Dayı ne diyor hiçbir şey anlamadım da neyse. Öylesine güldüm. İnşallah soru sormamıştır. İnanılmaz bir hata. Atamadı. İnanılmaz bir gol. Sparta Praha. Ale ale ale. Ale ale ale. Ay, ne diyor oğlum bu? Soru mu sordu? Hiçbir şey anlamadım. Ale ale ale. Ale ale ale. Ale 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 ale. Arkadaşlar bunu birkaç defa yapmam lazım. Yani tabii Galatasaray'ı destekliyoruz. Ama kurtlar sofrasındayım resmen. Yani o yüzden çok tehlikeli. Ara sıra bağırmak lazım Sparta Prag falan diye de.
Arkadaşlar VAR'a gidiyor. Kırmızı kart, büyük ihtimal kırmızı kart. Yok. Evet, kırmızı kart. Zaha yat yere. Zaha öyle yat demedik. Faul olsun yat dedik. 2-1'e attı Prag. Maç böyle uzatmaya gidiyor. Galatasaray 10 kişi. Berbat futbol oynuyor Galatasaray. Şaka gibi ya. Şaka gibi. Yani böyle bir futbol, inanılmaz bir futbol. 3-1'i yedi. Bizde mi lanetlik var? Her geldiğimiz maçta eğleniyoruz. Senin offside şeyiniz Sergio Oliveira. Ve maç bitiyor. Olaylar var orada. Sahaya girdirmeyin bizi orospu çocukları. Ama arkadaşlar ne diyeyim ki, videonun sonunu nasıl yapayım ki hiç. Yani çok kötü bir rüya gibi bir şey böyle. Çok acıyor, çok acıyor. Çok acıtıyor. Yani en kötüsü de geldi şimdi bu videoyu editle sabaha kadar 11-12 saat. Bu futbol için bu kadar emek ver, buraya gel, böyle bir futbol izle. Yani Prag sonuna kadar hak etti. O golü zaten şansa attık.
Direkten nasıl olduysa Prag yani muhteşem oynadı iki maçta da. Yani biz Prag'ı bile eleyemiyorsak biz Türk futbolunu genellikle çok yükseklere taşıyoruz. Yok Türkiye şöyle, yok böyle, yok bizim gençler böyle. Yani biz hiçbir şeyiz. Neyse arkadaşlar, çok konuştuk. Bir videonun daha sonuna geliyoruz. Berbat bir video. Çektiğim belki en kötü videodu. Yani en üzücü videodu. Videoyu beğenin, yorum atın, kanala abone olun. Yani o kadar emek veriyoruz. Boşa ama her şey cidden boşa. Ama yine de atmosferi seviyorum. Futbolu seviyorum. O yüzden neyse, iyi akşamlar. Bir sonraki videoda yine görüşmek üzere inşallah.
Já nechci domů, já zítra nechci do práce. Chci chlastat pivo a pálit pyro a zpívat Sparta šampion!
What do you think about the match today?
Chci chlastat pivo a pálit pyro a zpívat Sparta.